Dinde aşırılık nasıl olur? Aşırılık hem dine yapılan ilaveler hem de dinde yapılan eksiltmeler. İkisine de dinde aşırılık denir. Yani bir kimse dinde olmayan bir şeyi dinin içerisine ilave ettiğinde, mesela bir adam dese ki ben her sabah kalkıyorum, güneşe doğru dönüyorum, ellerimi de havaya kaldırıyorum, böyle bir miktar bekliyorum. Bunu da ben din adına yapıyorum dese, bu bizim dinimizde var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla bu adam dinde aşırılık yapmış olur. Veyahut bir adam kalksa dese ki ben 5 vakit namazı çok buluyorum. 5 vakit namaz yerine biz bundan sonra 3 vakit namaz kılalım dese, bu da dinde eksiltme yapmış olduğu için aşırılık yapmış olur. Bu da kabul edilmez. Yani dine ilave yapmak veya dinin aslında olan bir şeyi dinden çıkarmak eksiltme yapmaktır cemaat-i müslimin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle demiştir. Ya eyyühen nâsü iyyâkum vel gulûv. Ey insanlar, dinde aşırı gitmekten kaçının. Dinde aşırı gitme konusunda dikkatli olun. Bizden öncekiler dinde aşırılık yaptıkları için helak oldular. Resulullah ashabını uyarıyor, diyor ki dinde aşırı gitmeyin. Benim gösterdiğim ölçünün dışına çıkmayın. Aşırılık yapanlar, sizden önceki aşırılık yapanlar var ya, kimlerdi onlar? Yahudiler ve Hristiyanlar dinlerinde aşırı gittikleri için helak oldular. Bizlerde aşırılıklar var mı? Örnekleri üzerinden madde halinde okumaya çalışalım. Birinci aşırılığımız cemaat-i müslimin, bizim toplumumuz içerisinde yer alan İslam'ın kendisini, farzları uygulamayı, sünnetleri takip etmeyi aşırılık kabul etmek. Yani bu bizim toplumumuzda var. Mesela çarşafı, peçeyi, sakalı, cübbeyi, şalvarı, sarığı aşırılık kabul etmek. Şimdi bir kadın görüyoruz. Allahu Teala'nın emrettiği bir şekilde örtünmüş. Böyle tesettüre girmiş. Hatlarını belli olmayacak geniş bir kıyafet giymiş. Renk olarak da siyahı tercih etmiş ve fitneden korktuğu için yüzünü de peçeyle örtmüş. Ne kadar güzel bir görüntü. Rabbimizin ne kadar sevdiği bir hal. Ama birileri tutuyor. Diyor ki ya sen ne kadar aşırı, aşırı gidiyorsun. Bu kadarına da gerek yok. Ya başını örtsen yeter. Bakın ne yaptı? Allahu Teala'nın sevdiği bir hali aşırı kabul etti. Diğer taraftan bir adam tutuyor. Resulullah'ın sünneti olan sakalı, şöyle bir tutam sakal şuraya kadar sünnettir. Benimki kısa kalıyor. Adam Resulullah'ın sünnetine uygun bir şekilde sakal bırakmış. Ya bak adama bak ya, şuna bak. Ya bu da aşırı değil mi? Gibi hiç hoş olmayan sünneti hakir görmek durumu ortaya çıkıyor. Veya başka bir adam İslam'ın erkekler için tesettür emrini yerine getirmek, Resulullah'ın sünnetini uygulamak için şalvar giyiyor. Geniş bir pantolon, üzerinde de cübbe giyiyor. Gene Resulullah'ın sünneti ve gene Resulullah'ın sünneti olarak uygulamış olduğu bir kıyafet şekli olarak sarık sarıyor. Ve başkaları bunu gördüğü zaman ya şu adama bak ne kadar da aşırı, ya bu devirde olur mu gibi İslam'ın güzel hallerini biz aşırı görüyoruz. Halbuki o İslam'ın kendisidir.
Yani İslam'ın kendisini aşırı görmek de bir aşırılıktır cemaat-i müslimin. İslam'ın hoş görmediği bir giyinme biçimini de normal kabul etmek de aşırılıktır. Kadın başına böyle bir başörtüsü gibi bir şey sarıyor. Sonra altına dar bir kıyafet, sonra altına dar bir pantolon. Bak ne kadar güzel giyinmiş. Yani bu kıyafeti de güzel görmek de aşırılıktır. Veyahut da yani kadın hiçbir şekilde İslam'la olmayan bir kıyafet biçimine girmiş, başı açık, altında dar pantolon. Ya bu da güzel görünüyor bize. Bunu da normal kabul ediyoruz. Cemaat-i Müslümin, bu da aşırılıktır. Bu da İslam'da aşırı gitmektir. Bir Müslüman İslam'ın hoş bulmadığı bir giyinme ve örtünme biçimini hoş görmez. Çirkin görür. Müslüman İslam'a uygun olan şeyleri sever, İslam'a uygun olmayan şeyleri de hoş görmez. Diğer taraftan bir erkek görüyoruz. Adam dar pantolon giyinmiş, ne sakal var yüzünde, bıyık da yok. Ya ne kadar yakışıklı, ne kadar güzel. Bunu beğeniyoruz. Bu da aşırılıktır. Top sakal bırakmış veya bir artiste özenmiş, yabancı bir artiste, kafir bir artiste sakalını çeşitli biçimlere sokmuş. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Fakat sünnetin öngördüğü sakalı uzatıp bıyığı kesmeyi hoş görmüyoruz. Bu da aşırılıktır cemaat-i müslimin. Yani biz İslam'ı uygulayan kimseyi yeri geldiğinde aşırı görüyoruz. İslam'ı uygulamayan, İslam'a tamamen zıt bir biçimde, uzaktan baksanız hiçbir şekilde kafir mi, Müslüman mı, Yahudi mi ayıramayacağınız Müslüman olduğunu öğrenmek için ya sen Müslüman mısın? Evet Müslümanım, bir Fatiha oku da görelim deyip şahit getirmeniz gereken bir adamın giyinmesini hoş görüyorsunuz. Bu da aşırılıktır cemaat-i müslimin. Hepimiz